Yine Şafi, Maliki ve Hanbeli mezheplerine göre sabah namazını kılan bir kimse bir rekatı tamamladıktan sonra güneş doğsa ne yapar? Namazına devam eder. Güneşin doğmasıyla namazı bozulmaz. Ama Hanefi mezhebinde ise güneşin doğmasıyla namaz bozulur. Evet, ihtilaf var. Ama ihtilafın sebebine bakalım. Buhari ve İmam Nesei'nin naklettiği rivayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Sizden kim sabah namazının bir secdesini güneş doğmadan önce kılarsa namazını tamamlasın. Şafi, Maliki ve Hanbeliler bu hadis-i şerifi ve aynı manadaki diğer hadis-i şerifleri görüşlerine delil gösterirler ve şöyle derler: Hadis-i şeriflerde açık bir şekilde sabah namazının bir rekatını vakti içinde tamamlayan kimsenin namazı güneşin doğmasıyla bozulmaz. Bu hadislerin açık hükmüdür ve bununla amel edilmesi gerekir. Dolayısıyla sabah namazının birinci rekatını tamamladıktan sonra üzerine güneş doğan kimse güneş doğduktan sonra namazına devam eder mi? Eder ve namazını tamamlar. Ve o namazı kaza da etmez. İmam-ı Azam Hazretleri ise güneşin doğmasıyla namaz bozulur der ve görüşünü maddeler halinde şöyle izah eder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güneş doğduktan sonra namaz kılmayı yasaklamıştır. Güneş doğduktan sonra her çeşit namazı yasaklayan hadisler tevatür kuvvetindedir. Güneşin doğmasıyla birlikte namaz kılınması yasaklanmış bir vakte girilmiş olunuyor. O halde namazın bozulması gerekmektedir. Yani bu meselede güneş doğduktan sonra namazı yasaklayan hadisler ile amel edilmelidir. Zira bir meselede helal ve haram birleşse hangi hüküm esas alınır? Haram hükmü esas alınır. Çünkü eşyada asıl olan helalliktir. Öyleyse haram hükmü sonradan gelmiştir. Sonradan gelen de öncekinin hükmünü kaldırır. Demek ki güneşin doğmasıyla namazın bozulmayacağını bildiren hadisler öncedir ve güneşin doğmasıyla hiçbir namazın kılınamayacağını bildiren hadisler ile hükümden kaldırılmış, yani nesh olunmuştur. Bu sebeple haramlık hükmünü bildiren hadislerle amel edilmelidir. Evet kardeşlerim, Şafi, Maliki ve Hanbeliler sabah namazının güneşin doğmasıyla bozulmayacağını bildiren hadislerle amel ederken İmam-ı Azam Hazretleri ne yapmış? Güneş doğduktan sonra namazı yasaklayan hadislerle amel etmiş ve yasaklayan hadislerin diğerlerinin hükmünü neshettiğini bildirmiştir. Neticede her mezhep imamı bir hadise dayanmış ve o hadisin hükmüyle amel etmiştir. Demek ihtilafın sebebi ne? Hadislerden her iki görüşünde çıkabilmesi ve hadislerin her iki hükmü de içinde cem etmesidir. Aynı peygamberden gelen iki hadis.
Ama derin bir fıkıh bilgisi olmadan hangisinin önce hangisinin sonra olduğunu, hangisinin genel hangisinin özel olduğunu, hangisinin nes olup olmadığını anlayabilir misin? Anlayamazsın. Bu yüzden Kur'an ve hadis bana yeter demek kolaydır ama doğruyu ayırt edebilmek için mezheplerin derinliğine, müçtehitlerin engin ilmine yine muhtaçsın ya. Aynı hadisler farklı mezheplerin farklı hükümler çıkarmasına neden olabiliyor. Neden? Çünkü mesele sadece hadisi bilmek değil. O hadisin bağlamını bileceksin. Nuzul ve rivayet şartlarını, diğer naslarla ilişkisini, hatta öncelik sırasını, nesih ve mensuhluk gibi bunları da bilmek gerekiyor. Bu öyle bir iş ki kardeşlerim, sadece hadisi ezberlemek değil, ilmin hakkını vermek, lafzın altındaki maksadı görmek, sükûtun içindeki hikmeti duymak gerek. Bu ihtilaf anlaşmazlık falan değil. İlimde derinleşmenin, rahmetin ve kolaylığın bir sonucudur. Ama mezhepsiz akıl bu denizde kayık bile olamazken mezhepler o ummanda birer gemidir. Evet kardeşlerim, kim o gemiye binerse biiznillah sahili selamete ulaşır.